Değerli arkadaşlar, sağlık ve sıhhat dileyerek yeni bir günde yine sizlerle birlikteyiz. Artık Anthony Joshua ve Alexander Usyk karşılaşmasıyla ilgili haberleri çok sık göreceğiz. Karşılaşma henüz resmi olaraktan açıklanmadı ama bununla ilgili hazırlıklar her iki e, ekip arasında da devam ediyor. Tabii ki çok enteresan bir haber e, gündeme düştü. E, Kübalı ağır siklet boksör e, Luis King Kong Ortiz, biliyorsunuz iki sefer Deontay Wilder karşısında ünvan maçına çıktı ve bu karşılaşmaları kaybetmişti. Luis King Kong Ortiz, Joshua Usyk karşılaşmasına hazırlanması için Anthony Joshua'ya yardımcı olmak istediğini söyledi. Bu haberin detayını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da tabii ki her videoda olduğu gibi sonuna kendi yorumlarımı eklemek istiyorum arkadaşlar. W B O'nun zorunlu rakibi Usyk tartışmasız ağır siklet şampiyonu olabilmek için ertelenen karşılaşmanın hazırlıklarına artık başlayabilecek. Deontay Wilder'ın tahkim davasını kazanmasından sonra Joshua ve Fury bir süreliğine rafa kalktı. W B C şampiyonu Tyson Fury ile karşılaşması gereken iki bin on iki olimpiyat altın madalyalı Joshua, Ukraynalı boksör Usyk'i ilk sıraya koymak durumunda kaldı. Kübalı Luis Ortiz, Joshua'nın en zor karşılaşmalarından birisi olduğu öne sürülen Usyk karşılaşması için gönüllü olarak Joshua'ya sparring yani boks idmanı yapma teklif etti. Fury ve Wilder üç yirmi dört Temmuz tarihinde kesin olacak gibi şu anda ilerliyor. Tartışmasız şampiyonluk için iki İngiliz yıldız boksör sahip oldukları kemerleri ellerinde tutmak zorundadırlar dedi haberde. Bu süreç içerisinde de Joshua'nın W B O kemerini çıkartmak yerine Usyk ile maç yapması gerekmektedir. Ortiz Sky Sports'a yaptığı açıklamada bir sonraki karşılaşmasını yapmak için beklediği bu süreç içerisinde Joshua ve ekibiyle çalışmaya hazır ve istekli olduğunu söyledi. Joshua ve Usyk karşılaşmasına hazırlık için Joshua'ya yardım etmeye hazır olduğunu söyledi. İki sefer ünvan maçına çıkmış olan Kübalı Luis Ortiz Sky Sports'a yaptığı açıklamada Joshua'nın Usyk maçına hazırlanmasına yardımcı olmak isterim. Fakat ben Usyk'in Joshua için bir sorun olacağını sanmıyorum ama yine de biz boks yapıyoruz ve bu seviyede her ağır siklet bir sorundur dedi Luis King Kong Ortiz. Joshua yıllarca çok çeşitli sparring partnerleriyle çalıştı. Joshua'nın eğitim kampı menajeri David Gansa, Joshua ve Pulev maçından hemen önce Sky Sports'a sparring partnerlerinin nasıl seçildiklerini anlatmıştı.
Sparring partnerlerinin seçimleri konusunda insanların anlayamadıkları bir şey vardır. Siz rakibinizin birebir aynısı bir sparring partneri asla bulamazsınız. Biz öncelikle boya bakarız ve yumruk atış şekillerine bakarız. Bu tür detayları bir araya koyarak puzzle'ı birleştirmeye çalışırız. Çok nadir de olsa bazen de bir joker kart kullanabiliyoruz dedi. Yani bu isteklerinin dışında çok daha farklı bir kişiyi de alabiliyoruz demek istedi. Bu arayış içerisinde birçok ağır siklet boksör ile görüşüyoruz. Biz kendilerine sparring teklifi yaptığımızda bize teşekkür ediyorlar. Şampiyonla sparring değil de gerçek boks maçı yapıp onu yenmek istiyoruz diyorlarmış diğer ağır sikletlerde Anthony Joshua'nın ekibine. Joshua sparring maçının bir hazırlık olduğunu çok iyi biliyor. Sparring'de rakibinizi incitemezsiniz fakat bunlar dövüşçüdür. Bazen sparring'de de sıkı karşılaşmalar da oluyor dedi David Gansa, Joshua'nın eğitim kampı menajeri, aynı zamanda da çocukluk arkadaşı. Değerli arkadaşlar, açıklamalar bu yönde. Ben şimdi bununla ilgili hemen e, kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Bir kere tabii ki sparring çok önemlidir. Nasıl sparring yaparsanız o şekilde de dövüşürsünüz. E, bu zaten kuraldır. Elbette sparring'de tam yani rakibinize yani ringdeki gibi vurmuyorsunuz elbette. Ama tabii ki David'in de söylediği gibi bazen e, bu limitler aşılabiliyor. Sonuçta bunlar dövüşçü. E, ve ben hemen şunu söyleyeyim. Çok enteresan yani Luis King Kong Ortiz böyle bir kararı neden verdi? Tamam. Yani şimdi Alexander Usyk ters kart. Solak bir boksör. Ee, Luis King Kong Ortiz de solak bir boksör. Bana göre solak ters kart olmaları haricinde hiçbir benzer yanları yok. Gerek ayakları olsun, gerek stilleri olsun. Ama Luis King Kong Ortiz neden böyle bir e, karar verdi? Gönüllü olarak yapmak istiyorum dedi. Yani bu da şu, hani para da istemiyor bunun karşılığında. Herhangi bir para da istemediği anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Ee, daha önce Eddie Hearn zaten Anthony Joshua'nın Fury ve Usyk maçından sonraki e, planlarını da bize anlatmıştı. Bu planlar içerisinde e, Dillian Whyte'la yine rövanş maçı var. Luis King Kong Ortiz de var. Yani akıllı bir adam zaten ileride maç yapacağı bir adamla şimdiden sparring yapmaz zaten değerli arkadaşlar. Ee, ve daha önce de söylediğim gibi, demin de söylediğim gibi e, ters kart olmaları haricinde birbirlerine benzer yanları yok. Tamam, Luis King Kong Ortiz de E, istediği zaman çok agresif olabiliyor. Ters gard bir boksör, çok teknik bir boksör. E, ama e, Alexander Usyk'in ayaklarının yanından bile geçmez arkadaşlar. Hani Türkçe'de öyle bir tabir vardır ya. Yani Alexander Usyk şu anda iki yüz otuz beş e, pound civarında ama hala da çok hareketli. Tabii ki Anthony Joshua büyük bir boksör. Dolayısıyla da Alexander Usyk'in çok aşırı bir şekilde hızlı olması gerekir ki çünkü Anthony Joshua o ringi kesmek isteyecektir. Ee, ve e, Alexander Usyk yarmak isteyecektir, kurtulmak isteyecektir. Dolayısıyla da çok büyük bir hıza ihtiyaç duyacak. Çünkü aradaki o kütle farkını, güç farkını e, hızıyla bir şekilde e, absorbe etmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Enteresan bir karşılaşma olacak. Tabii ki şimdi bunları söylerken ben herhangi bir şekilde taraflı davranmıyorum arkadaşlar. Bir kere bu boks. Bakın daha önce de söyledik. Biliyorsunuz şimdi e, tartışmasız şampiyonluğu bekliyorduk, olmadı. Tyson Fury ve Deontay Wilder karşılaşması. Yani şu ana kadar yirmi dört Temmuz'da bu karşılaşmanın olacağı bekleniyor. Bu karşılaşmanın kazanma garantisi yok arkadaşlar. Yani ben zaten birinci round başlamadan artık e, bununla ilgili de fikir yürütmek de çok istemiyorum. E, daha önce de söylediğim gibi şu ana kadar ben düşüncelerimi tekrar söylüyorum. Ben Deontay Wilder'ı e, mental olarak, fiziki olarak e, çok daha hazır görüyorum. Yani Tyson Fury'nin bazı idman görüntüleri paylaşıldı. E, o e, basen bölgelerindeki hani o kum torbasını yumruklarken o bölgedeki aşırı kiloları dikkat çekiyor. İnsanlar bunları görüyor arkadaşlar. Yani bunlar sonuçta insandır. <coughs> Yani Deontay Wilder da sonsuza kadar vurduğunu knockout edecek diye bir olay yoktur. Bu insanlar geliyorlar, yaşlanıyorlar, gidiyorlar, yerine başkaları geliyor. Dolayısıyla boksta her an her şey olabilir. Kesinlikle ben taraflı davranmıyorum. Alexander Usyk ve Anthony Joshua karşılaşması da çok enteresan bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani tabii ki e, dediğim gibi hiçbirisinin garantisi yok ama tabii İngiliz taraf, İngiliz tarafı daha doğrusu ne düşünüyor? E, Deontay Wilder'ı Tyson Fury geçecek. Alexander Usyk'i de Anthony Joshua geçecek ve tekrardan kemer birleştirme maçı düşünülüyor Tyson Fury ile Anthony Joshua arasında. Daha önce de söylediğim gibi Anthony Joshua ile Deontay Wilder karşılaşması Tyson Fury ile e, Anthony Joshua karşılaşması kadar değer görmez arkadaşlar genel anlamda. Bunların daha önce sebeplerini de söyledik. Bir kere e, şu vardır. İki siyah yani bir siyah bir beyaz adamın maçı her zaman tarihe bakın çok daha aşırı ilgi görmüştür. Birincisi bu. İkincisi e, ikisi de çok uzun yıllar e, dominant olan e, Klitschko'yu geçmiştir. Birisi unanimous decision'la geçti. Anthony Joshua da emekli etti biliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar bu tür maçların e, Reytingini arttırır. E, P P V e, taleplerini çok daha fazla arttırır. Yani herkes sıkı boks hayranları gibi herkes sürekli boks maçı izlemiyor ama bu tür karşılaşmaları insanlar izlemek istiyor. Ben anlam veremedim yani Luis King Kong Ortiz'in e, böyle bir, hani çünkü Joshua ile karşılaşacak. Yani bu biliniyor. Yani e, acaba Joshua ile işte sparring yapıp, hani bu şunun gibi bir şeydir. Yani en azından rakibinizin nasıl vurduğunu en azından tahmin edebilirsiniz sparringde. Hani sparringde öyleyse ringde nasıl olur? Az çok biraz e, hani bunların hesaplamalarını yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Hani e, Luis King Kong Ortiz'in. E, çünkü daha önce de biliyorsunuz Anthony Joshua'dan gelen çok büyük bir teklifi tepmişti. E, ben her zaman söylüyorum, mükemmel bir boksör Luis King Kong Ortiz ama ekibi e, tıraş. Yani çok daha iyi bir ekibi olsaydı e, Luis King Kong Ortiz'in, pardon, e, çok daha iyi yerlere gelirdi diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Benim e, açıklamalarım bu şekilde. E, vakit buldukça yine sizlere aktarmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.